Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle paylaşacağım çöp gerçekleri karşısında şaşkına döneceksiniz.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum. Şimdi sesinin nasıl olduğunu yapay zekayı tanıtmak için videoyu yüklüyorum.
Koltuklarınıza sıkı tutunun çünkü bu rakamlar sizi gerçekten sarsacak. Gelin ilk şok edici gerçeğimizle başlayalım.
Çift Clean Boost ile çamaşır suyu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Dünyada her dakika tam 1 milyon plastik şişe çöpe gidiyor. Bunu daha iyi anlamak için şöyle düşünün.
Zorlu lekeler kolayca çıkar.
Bu şişeleri üst üste dizsek her 60 saniyede Eyfel Kulesi'nin 5 katı yüksekliğe ulaşıyoruz.
Yerlerde sulandırarak kullanınız, yüzeylere doğru.
Evet, yanlış duymadınız.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Dakikada 5 Eyfel. İkinci gerçeğimiz daha da çarpıcı.
Şimdi sesinin nasıl olduğunu yapay zekayı tanıtmak için videoyu yüklüyorum.
Ortalama bir insan ömrü boyunca 40 ton çöp üretiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? 12 yetişkin Afrika filinin toplam ağırlığı.
Çift Clean Boost ile çamaşır suyu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Ve maalesef bu devasa çöp yığınının %90'ı geri dönüşüme girmiyor.
Zorlu lekeler kolayca çıkar.
Üçüncü gerçeğimiz okyanuslarda.
Yerlerde sulandırarak kullanınız, yüzeylere doğru.
Pasifik'teki büyük çöp lekesi 1.6 milyon kilometre kare büyüklüğünde. Yani Türkiye'nin 2 katı.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Öyle büyük ki haritada yeni bir ülke olarak gösterilse kimse şaşırmaz.
Şimdi sesinin nasıl olduğunu yapay zekayı tanıtmak için videoyu yüklüyorum.
Üstelik oradaki balıklar artık plankton yerine mikroplastik yiyor.
Çift Clean Boost ile çamaşır suyu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Dördüncü gerçeğimiz bizi direkt ilgilendiriyor. Türkiye'de günde 95 bin ton çöp üretiyoruz.
Zorlu lekeler kolayca çıkar.
Bu her iki günde bir Boğaz Köprüsü ağırlığında çöp demek.
Yerlerde sulandırarak kullanınız, yüzeylere doğru.
Beşinci gerçeğimiz dünya çapında bir adaletsizliği gösteriyor.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Bir Amerikalı günde 2,5 kilo çöp üretirken bir Hindistanlı sadece yarım kilo üretiyor.
Şimdi sesinin nasıl olduğunu yapay zekayı tanıtmak için videoyu yüklüyorum.
Gelişmiş ülkeler dünya nüfusunun %16'sını oluşturuyor ama çöpün %34'ünü üretiyor.
Çift Clean Boost ile çamaşır suyu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Ama umut var. İşte yapabileceğiniz basit şeyler.
Zorlu lekeler kolayca çıkar.
Matara kullanın, bez torba taşıyın, kompost yapın ve plastik kullanımını reddedin.
Yerlerde sulandırarak kullanınız, yüzeylere doğru.
Her gün bir pet şişe kullanımını azaltsanız yılda 365 şişe kurtarıyorsunuz.
Merhaba, bu ses kaydını Windows için yüklüyorum.
Unutmayın, değişim sizinle başlıyor.
Şimdi sesinin nasıl olduğunu tanıtmak için videoyu yüklüyorum.
Her küçük adım gezegenimiz için büyük bir fark yaratıyor. Bir sonraki videomuzda evde sıfır atık için harika ipuçları paylaşacağım.
Çift Clean Boost ile çamaşır suyu tüm yüzeyler için bahar ferahlığı.
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Zorlu lekeler kolayca çıkar.
Dünyayı birlikte değiştirebiliriz.
Yerlerde sulandırarak kullanınız, yüzeylere doğru.
Kendinize ve dünyamıza iyi bakın. Sevgiyle kalın.